Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Sibel Tahtakıran. 10 yılı aşkın süredir doğum haritalarını yorumluyor ve ruhsal şifanın gökyüzüyle olan bağını sizlerle paylaşıyorum. Bugün çok özel bir konuyu konuşacağız. Chiron Retrosu başladı. Chiron astrolojide yaralı şifacı olarak bilinir. Haritalarımızda en derin yara noktamızı bize gösterirken aynı zamanda en büyük şifa potansiyelimizi de içinde barındırır. Bu yıl 30 Temmuz'da başlayan Chiron Retrosu tam 22 hafta yani 5 ay sürecek ve hepimizi kendi içsel şifamızla yüzleşmeye davet ediyor olacak. Bu videoda hem Chiron'un astrolojik anlamını hem de burcunuza göre bu retro sürecinin aslında nasıl etkiler getireceğini detaylı şekilde paylaşacağım. İçsel gücünüzü keşfetmeye ve görünmeyen yaralarınızı dönüştürmeye eğer hazırsanız hemen başlıyoruz. Sevgili Terazi Burcu, 30 Temmuz 2025'te başlayan ve 2 Ocak 2026'ya kadar sürecek olan Chiron Retrosu sizin için ilişkiler, ortaklıklar, duygusal yakınlıklarla ilgili çok önemli bir farkındalık dönemini başlatıyor. Bu geri hareket haritanızın 7. evinde gerçekleşiyor. Yani hayatınızda en çok temasta olduğunuz konularda, yani birebir ilişkilerinizle ilgili derin bir içsel yüzleşme zamanı başlıyor. Burada yalnızca romantik tabii ki ilişkiler söz konusu olmayacak. İş ortaklıkları, yakın arkadaşlıklar ve diğer tüm birebir dinamikler de etkileniyor. Ve siz terazi burcu olarak doğuştan böyle empati kurma, uyum sağlama konusunda oldukça yeteneklisiniz ve insanların ne hissettiğini anlamakta, onları memnun etmekte de çok başarılısınız. Ancak bu doğal uyum arayışı zamanla sizin kendinizi böyle geri plana atmanıza, hatta görünmez olmanıza neden olmuş olabilir. Özellikle uzun zamandan beri ilişkilerde çok fazla çaba sarf edip karşılığında aynı duyarlılığı görmediğinizi fark ettiyseniz bu retro size artık kendinize dönmeniz gerektiğini söylüyor işte. Sizi mutlu etmeyen, sizin için hiçbir karşılığı olmayan ilişkilerde hala neden kaldığınızı sorgulayacağınız bir dönem olabilir bu dönem. Belki sadece kırmamak için, belki yalnız kalmamak için, belki de alışkanlıktan ötürü süregelen bağlar artık sizi içsel olarak zorluyor. Ve bu süreçte fark edeceğiniz şeylerden biri de kendinizi ifade etmeye çalıştığınızda karşınızdakilerin sizi duymuyor oluşu olabilir. Belki de uzun zamandan beri bir ilişki içinde hep veren taraf sizsiniz, hep uzlaşan taraf sizsiniz, hep ilk adımı atan, ancak karşılık alamamak zamanla içsel bir kırgınlığa dönüşmüş olabilir tabii ki sizde de. İşte Chiron bu noktada devreye giriyor gerçekten ve şunu soruyor. Neden hep başkalarının ihtiyaçlarına öncelik veriyorsun?
Peki senin neye ihtiyacın var? Bu soruyu duymazdan gelmek artık mümkün değil, gerçekten değil. Şiron'un 7. evdeki bu yolculuğu aynı zamanda bazı ilişkilerde böyle görünmez olma hissini de gündeme evet getirebilir. Özellikle doğum haritanızda Venüs ya da Ay 7. evde yer alıyorsa bu dönemde kendinizi içsel anlamda böyle daha da bir geri çekilmiş ya da böyle daha bir ihmal edilmiş hissedebilirsiniz. Ve bu durum size böyle sınırlarınızı aslında yeniden çizme fırsatı da sunuyor olacak. Karşınızdakilere ne isterse onu yapmak sizi kişisel anlamda aslında değerli kılmaz. Kendi ihtiyaçlarınızı net bir şekilde ortaya koymak saygıyı arttıran budur. Öte yandan bazı teraziler için bu dönem ilişki kurmakta birazcık zorlanma, yakınlık kuramama ya da bağlanma korkularıyla yüzleşme zamanı da gelmiş olabilir. Eğer ilişkilerde böyle çekingenlik yaşıyor, duygusal bir mesafe koyuyorsanız işte bu da geçmişten gelen aslında reddedilme ya da değersizlik inançlarının bir yansıması olabilir hayatınızda. Bu süreç tüm bu yaraları aslında fark edip dönüştürmek için güçlü bir şifa alanı sunuyor. Kendi duygusal ihtiyaçlarınızı tanımak, onları bastırmak yerine ifade etmek, ilişkilerinizde son derece gerçekten sağlam bağlar kurmanızı sağlayacak. Şiron size şunu hatırlatıyor olacak. Eğer sadece başkalarını düşünürseniz kendinizi unutursunuz. Eğer sadece almak isteyenlere verirseniz sonunda tükenirsiniz. İşte bu 5 aylık süreç boyunca hem kendi duygusal ihtiyaçlarınızı fark etmeniz hem de aslında ilişkilerde denge kurmanız için içsel bir yolculuğa çıkmanız isteniyor zaten. Satürn de 1 Eylül'e kadar 7. evinizde geri harekette olması size bu süreçte sorumluluk ve sınır bilincini de zaten kazandıracaktır. Belki bazı ilişkileri tekrardan bir gözden geçireceksiniz. Bazılarını tamamen sonlandıracaksınız. Bazılarını ise yeni bir bakış açısıyla yaklaşabilirsiniz. Ama bu her ne olursa olsun işte bu süreçte sonunda siz kendinizle daha sağlam bir bağ kurmuş olacaksınız ve unutmayın ki gerçek ilişki sadece vermekle değildir sevgili teraziler, almakla da ilgilidir. Siz ne kadar değerli olduğunuzu hissetmediğiniz bir ilişkide eğer kalırsanız kendi değerinizi unutursunuz. Bu dönemde kuracağınız aslında en önemli ilişki önce kendinizle olan ilişki olacak. Çünkü kendine değer veren bir insan her ilişkide aslında sağlıklı sınırlar koyabilir ve gerçek sevgiyi de hak ettiğini bilir. İşte Şiron bu gerçeği size hatırlatmak için geri dönüyor. Lütfen onu dinleyin sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.